Şöyle
Evet, EFNAN AZRA boncukları karıştırdı.
dayı, dayı bak, dayı bak.
Evet. Evet Efnan Azra.
Burada içinde var.
Evet, içinde bak, boncuklara bak Efnan Azra, çok güzel oldular.
Tam bir de yapayım.
Evet. Biraz bir parça da ben oynayayım Efnan Azra ya.
Anne. Ben oya.
Olur mu? Heh. Gel beraber oynayalım.
Tamam.
Beraber beraber. Efnan Azra. Boncukları ne kadar güzel oldu, içine baksana. Bakar mısın? Çok güzel oldular. Bak bir tane fosforlu burada. Aa, çiçekler de burada Efnan Azra. Çok güzel oldular. Wow.
Wow.
Aa.
Kaptı.
Wow, koptular Efnan Azra. Oo, süper bir slime oldu.
Parçayım
Süper bir slime. Wow, Efnan Azra hepsi düştü. Düştüler Efnan Azra. Ne oldu? Slime gitti hepsi. Bakar mısın? Aa, boncuk da geliyor. Efnan Azra boncuklara bak burada.
Ben şeye kopat. Yardım ettim şeye. Hoppa.
Bak burada da boncuklar var. Çok güzel oldular. Bence boncuklu slime daha güzel oldu. Efnan Azra bak bana. Ay çok güzel.
Bak içine.
Bravo. Wow, boncuklu slime oldu.
Tamam.
Boncuklu boncuklu. Wow. Gördün mü?
Bak.
Nasıl?
Kamumu.
Aa, boncuklu slime.
Ben yapayım.
Boncuk, kelebek. Ay çok güzel.
Ben şeyim.
Hadi birleştirelim hadi.
Mama.
Birleştir hadi. Hadi Efnan Azra birleştirdin mi? Hadi bir yandan sen tut. Şöyle şöyle bir çevirelim çevirelim boncuklarıyla.
Şu.
Slime'ı.
Şams.
Çevir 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 çevir. Ay ne kadar güzel.
Mama.
Efnan Azra gördün mü?
Anne bir iki mi akış?
Oo. Ama ikimiz oynayalım. Niye ben bununla oynayacağım o zaman?
Anne.
Efendim. Bakar mısın Efnan Azra?
Bak.
Wow.
Bak.
Wow.
Ben şey yiyeceğim. Burada.
Ya bana da ver ya. Benimkini niye alıyorsun Efnan Azra?
Anne çok.
Küstüm sana. Bana ne, küstüm sana, benimkini de aldı. Ben biraz boncuklu tarafından istiyorum. Böyle boncuklarıyla.
Ay anne.
Ver anneciğim. Ah, bir sürü boncuklu var. Bak kalpli de bana geldi. Ah, kalpli slime.
Bu poşet.
Bakar mısınız kalpli slime'a Efnan Azra?
Bak.
Çok güzel boncuklu slime.
Bak anne. Bekime bak.
Wow.
Dikkat dikkat dikkat. De. Şu yapalım.
Wow, elime hep yapıştı Efnan Azra.
Yapıştı mı?
<gasps> Elime yapıştı.
Şeye yardım edeyim.
Yardım eder misin bana? Teşekkür ederim Efnan Azra.
Ay anne. Ay üstüme yapıştı.
Üstüne mi yapıştı?
Yardım et.
Yardım edeyim anneciğim, yardım edeyim.
Koy.
Dur sana yardım ettim.
Ne?
Ay EFNAN AZRA.
Bu.
Wow.
Ben yapayım.
Wow. Ben şunu da bana ver şimdi. Wow.
Anne parçatma bu büyük ya ama.
Wow. Gördün mü?
Ne bileyim kim kaşıyor.
Çok güzel. Al bunları da al, benimkini de al. Ben küstüm sana.
Ah.
Verdi bana da. EFNAN AZRA annesine de verdi. Wow. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Wow.
Geç parktan yanıyor.
Sidre sen de mi oynayacaksın?
Evet.
Hadi gel oyna. Boncukladık bak biz bunları. Gördün mü?
Güzel.
Çok güzel olmamış mı?
Duduş.
Çok güzel olmuş değil mi?
Evet.
Aa bak burada boncuklar var. Gene size iki tane sana, iki tane de sana vereyim.
Hadi bana. Bir.
Hadi yapın bakalım.
Bak ben baktım.
Bakayım bir boncuklu slime'ına. Wow, çok güzel olmuş ya. Sidre.
Bak anne.
Wow. Aa, Efnan Azra'nın iki de kalpli mapli boncukları var.
Evet.
Çok güzeller.
Ben de
Aferin size.
Şimdi iyiyim.
Aa.
İyiyim nerede?
Wow. Hadi EFNAN AZRA bay bay diyelim mi arkadaşlarımız artık? Hadi.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.